E, merhaba. Bugünkü videoda atölyede bulunan diğer teknemiz, restorasyonunu yaptığımız diğer teknemiz Folkboat'tan bahsedeceğiz. Türkiye'de e, altı ile on arasında var bu tekneden. E, Folkboat yani yöresel tekne, o, o bölgeye ait olan e, halk teknesi olarak geçiyor. İlk tasarımı bin dokuz yüz yirmi ikide başlamış ama e, nihai bu formuna bin dokuz yüz kırk ikide ulaşmış. Bu e, yolculukta tabii biz teknenin şu anda bunu iki e, ayrı videoda anlatacağız. Bir teknenin e, tarihinden ve bugüne kadar ulaşan sürecinden bahsedeceğiz. Bir de e, teknenin, bu teknenin yani e, ismi Heves bu arada, e, Heves teknesinin durumundan ve neler yapacağımızdan bahsedeceğiz. Şimdi bin dokuz yüz kırk ikiye kadar, yirmi ikiden kırk ikiye kadar olan süreçte e, on tane Folkboat tasarımı yapılıyor. on tane ayrı tasarımcıdan İskandinav bölgesinde on tane tasarım isteniyor ve bu tasarımların hiçbirisinde karar kılınamıyor aslında. Tam olarak budur denilemiyor ve e, bin dokuz yüz kırk ikide genç bir İsveçli tasarımcıya diyorlar ki e, bu on teknenin toplamından bize bir tekne tasarlamanı istiyoruz diyorlar ve ortaya da bugünün Folkboat'u çıkıyor ve çok popüler bir tekne günümüzde. Tabii bu e, günümüze kadar ahşaptan üç bin civarında üretilmiş ahşap olarak. Ama bunun öncesinde bir e, ejderha sınıfı, yani Vikinglere kadar giden o bildiğiniz ejderha sınıfı teknelerin aslında bindirmesi Folkboat'un da aynıdır. Klinker yani bindirme yöntemiyle kaplanmıştır. Aynı yöntemle. E, fakat Folkboat o e, ejderha sınıfının yerini alan bir tekne olarak üretiliyor. E, tabii bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde de e, fiberglass'tan da üretilmeye başlanıyor bu tekne. Ama o zamana gelene kadar aslında İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar Folkboat İskandinavya'dan dışarıya hiç çıkmıyor. Yani bir ün kazanamıyor. Ama sonrasında e, teknenin karakteristik özelliğini ortaya çıkaran uzun seyirleri e, kullanmaya başlıyorlar. Mesela İngiltere'den e, Yeni Zelanda'ya kadar yaptığı bir seyir var. Sonrasında bir e, Avustralyalı bir e, denizcinin dünya turu var. Ardından e, bin dokuz yüz altmışlarda e, bin dokuz yüz yetmişlere yakın e, transatlantik geçişi yapan, tek başına solo seyir yapan bir tekne var.
Bir denizci var. E, ve bu şekilde de tekne karak-, asıl karakterini bulmaya, e, e, şey yap, ulaşıyor. Çünkü e, Folkboat'un en önemli avantajı boyutlarına göre, yani teknenin boyu yedi altmış dört, su hattı altı metre, iki metre genişliği var ve bin dokuz yüz otuz kilogram toplam, e, ağırlığı var, deplasman ağırlığı var. E, ve bunun bir, bir nokta otuz yani bin otuz kilogramı salmadan oluşuyor. Yani tekne gayet, e, şey efektif, çe-, çevik bir tekne. Çünkü balast oranı da yüzde elli üç, yani capsize olma oranı çok düşük. Hem gövde kaplama, e, yönteminden dolayı hem de ağırlık dengesi çok aşağıda olduğu için tekne muazzam bir, e, denizcilik karakterine de sahip. Bu da tabii uzun seyirlerde kanıtlanınca teknenin aslında yarış değil, yani olimpik ejderha sınıfının yerine değil, e, yani yerine yapılmış ama yani sadece bir yarışçı değilim ben diyor. Yani diyor ki ben aslında bir, e, küçük bir aile gezi teknesi de olabilirim diyor ve içerisi donatılıyor vesaire. Tekne, Folkboat yavaş yavaş gerçek kimliğini bulmaya başlıyor. Ardından da, e, e, İskandinavya'nın dışına, Amerika'ya vesaire, işte Avrupa'ya yayılıyor tabii. Burada tabii, e, avantajı yarış teknesi olarak bahsedersek, e, onu denizcilikte de çok popüler yapan şey. Şimdi biraz rüzgar ve işte deniz satı bilgisi olan, yarış bilgisi olan insanlar daha iyi anlayabilir ama çok basit bir konu. Rüzgarın deniz satığında, e, sürekli aynı düz bir hatta, e, ve stabil olmadığını bilir, biliriz yani. Bu şekilde, e, bir, e, durum var. Çünkü rüzgar hem salınımlı hem de, e, sağanaklarla, yani sabit bir şiddeti yoktur. Yani on iki eserse sağanaklarda on beş on sekize kadar artan bir rüzgar ve hafif salınımlı esen bir rüzgar vardır. Bu yarış tekneleri için, özellikle böyle, e, ağırlığı düşük olan tekneler için biraz dezavantajlıdır. E, çünkü her sağanakta tekne daha fazla bayıldığı için bu gövde hızını, e, etkiler ve hız kaybetmesini sağlar. Ama Folkboat gibi, e, ağırlık oranı çok, e, balast oranı çok dengeli tekneler sağanağın ardından, mesela sağanaktan önceki, rüzgar sağanağından önceki hızı yedi ise, yedi knotsa, yedi buçuk knotsa ya da işte atıyorum altı ise, e, sağanakta düştüğü, e, kaybettiği hıza tekrardan erişmesi çok hızlı olur. O da bunlar için, bu tekneler için çok avantajlı. Folkboat da işte yarıştığı süre boyunca en büyük avantajını böyle kullanmış. Yani, e, bayılmış, tekrar doğrulmuş, aynı hızda devam etmiş. Çok, e, ayrı bir karakter özelliği ise günümüzde mesela çok üst seviye yarış teknelerinde bile bu çok önemlidir. E, burada biraz yarışa giriyoruz çünkü tekne bir yarış teknesi olarak üretiliyor. E, şöyle, şimdi su hattı boyu uzadıkça, teknenin su hattı boyu uzadıkça aslında denizciliği artar. Yani böyle altı metre su hattı olan bir tekne aslında dalgalı bir denizi sevmez. Çünkü Hız kaybetmeye başlar. Fakat e, o yüzden daha ağır, e, daha uzun teknelerde ağırlıktan dolayı düşük rüzgarları sevmezler. Böyle küçük teknelerde yüksek rüzgarları sevmezler. Yani benim teknem on iki knot'tan sonra yürümeye başlıyordu diyebilir bir tekne sahibi ya da yarış e, kaptanı. E, benim teknem on ikinin on beşin altındaki rüzgarlarda çok iyi performans gösterebilir de diyebilir. Bu tamamen teknenin karakteristik özelliğiyle ilgilidir. Ama Folkboat bunu biraz yıkan bir tekne. Niye? Çünkü Folkboat gövdesinin çok denizci olması ve yelken alanının deplasman oranı, balast oranının çok dengeli olmasından dolayı yüksek rüzgarlarda bile e, camadan kullanarak çok çok muazzam e, işler çıkarmayı başarmış bir tekne. Bir avantajı da odur. E, denizcidir. Aynı zamanda da küçük bir gezi teknesidir. İçerisinde konaklanabilir. E, bu da var. Yani aslında e, apayrı bir şeyi var, yeri var. Dünya te-, ahşap tekne, daha doğrusu tekne tarihinde, yelkenli tekne tarihinde. Dezavantajları ise bu yapısı gereği ki bunu birazdan e, teknenin su, su altı yani karinasında su akışını anlatacağım biraz. Bu çünkü yelkenli teknelerde çok çok önemlidir. E, bu sistem yani klinker bindirme sistemi e, biraz direnç oluşturur. Yani bu da yelkenli teknede çok istenen bir şey değildir. Çünkü kuvvet rüzgar olduğu için maksimum e, su direncini azaltmak ister yelkenli teknenin hız için. E, yapım avantajları dezavantajlarına gelince aslında bu üst üste bindirilen bu sistemde, bu klinker sisteminde postalara çok fazla iş düşmez. Çünkü her kaplama e, belli bir oranda diğeriyle öpüştürüldüğü için yuvarlak gövde otomatikman kendisini e, bir sağlam bir yapıya dönüştürür. Postalar ise e, yine çok sık olmasa da, yani mesela karameldeki gibi yirmi santimde bir olmasa da yine postalar koyulur ama o kadar sık olmasına gerek yok. Çünkü her e, şey kaplama tahtası bir diğeriyle üst üste bindiği için öpüşür ve tekneyi çok sağlam bir e, gövde yapısına kavuşturur. Ama bunun bir dezavantajı, bir de avantajı var. Bu e, şöyle, tekneye baktığınızda tekne zaten kabaca çizmek istiyorum. Bu şekilde bir e, karinaya sahip.
Yani tekne yanal e, dengede, yani sancak iskele yalpalama dengesinde çok stabildir bu tekne. Çünkü bunların hepsi bir stabilizer gibi çalışır. Suyu çenelediği için tekneyi amortisör gibi dengede tutar, denizciliğini geliştirir ama bunların hepsi aynı zamanda bir su direnci oluşturur. Çünkü tekne her zaman, birazdan onu dediğim gibi çizerek anlatacağım, çok daha güzel anlatacak. Yani teknenin, yelkenli tekne tasarımından biraz bahsedeceğim orada. E, o da çok önemli olacak bunu anlamak için. E, su direnci oluşturur ama yalpa şeyinde, formunda, yalpa dengesinde çok işe yarar. E, üretim tekniğinde de şöyle bir şey var. E, daha az ağaç sarfiyatı e, olur. Yani çok ağaç kullanılmaz. Çünkü e, ağaçların hepsi birbirine yapıştığı için e, gayet az miktarda güzel bir yöntemle ağaç kullanarak üretilebilir. Ama işçiliği açısından e, yani yapım tekniğinin dezavantajı da işçiliğinin çok e, vakit alması ve çok uğraş gerektirmesidir. Ama işte e, ortaya çıkan şey günümüzde çok böyle beğenilen ve gerçekten göze hoş gelen bir tekne gövdesi. Bir form, forma sahip Folkboat. Şimdi e, tarihinden bahsettik. İşte hangi süreçlerden geçmiş ve bugüne kadar gelmiş, ondan da bahsettik. Gövde avantajlarından, dezavantajlarından bahsettik. Şimdi de e, bu konunun e, biraz daha e, içine girip hani yelkenli tekneler için mesela bu çok piyasada rastlanan bir yelkenli tekne değil. Günümüzde teknelerin altını ne kadar düzeltebiliriz, ne kadar karinalarını içe çekebiliriz ve tekneyi ne kadar su üzerinde sörf yaptırabilirizin peşinde e, giden bir tasarım e, şeyi var, e, teknolojisi var. Bu tekneler ise bundan işte yüz yıl önceye yakın, yani bin dokuz yüz yirmi iki, yüz yıl önce tasarlanmaya başlanmış, günümüze kadar hala e, yüzebilirliğini ve denizciliğini kanıtlamış, yelken hızını kanıtlamış tekneler olduğu için şimdi biraz o günden bugüne kadar nasıl geldiğimizi anlatacağım. E, bunu da şimdi videoları çok uzun tutmayalım diye e, bir ayrı bir video olarak yapalım. Kısa bir video olsun. E, o yüzden şimdi bu videoyu sonlandırıyoruz. Hemen arkasından başka bir videoyla onu anlatmaya çalışıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.